Bu videoda biraz aklınız karışacak. Aynen, geri dönüş yapan çizgi diziler hakkında bir video bu. Aslında dönüşler sadece Cartoon Network'te değildi. Avatar'ın da yeni bir serisi çıkacak. Ninja Kaplumbağalar için de bir seri düşünülüyor. HBO Max ve Disney Plus'ın Türkiye gelişi falan filan. Bu arada merak edenler için HBO Max Türkiye'ye 3-4 ay içinde gelecek. Yani videonun konusu sadece Ben 10 değil, daha çok Ben 10 ve HBO Max olmalı. Şimdi kesin bildiğimiz şey yeni bir serinin geleceği. Büyük bir ihtimal bu bir ay sonra açıklanır. Duncan Rouleau yaptığı konuşmalarda pek bir şey söylemek istemiyorum çünkü ben de emin değilim diyor. Hadi ama dostum, sen yapımcısın. Sen bilemeyeceksen kim bilecek? Tabii ki de Cartoon Network bilecek. Doğrusu Ben 10 aslında Cartoon Network'ün orijinal bir serisi değildi. Yani yapımcısı Man of Action'a aitti. Ama Cartoon Network defalarca yeniden başlatarak Ben 10'i sahiplendi, yeni şeyler denedi ve başarılı da oldu. Dürüst olalım. Ben 10 serilerinde diğer çizgi dizilere göre daha fazla aksiyon var. Ben 10 Reboot'ta bile mi? Evet, onda bile. Konu açılmışken Ben 10 Reboot birden piyasadan kayboluverdi. Bir sene önceki haberler gözüküyor. Alien Extinction, Generator Rex kesişimi, bunlar zaten geldi ve biz bunları doğru tahmin etmiştik. Tabi Ben 10 Reboot final verdi biliyorsunuz. Ama bu kadar çabuk piyasadan kaybolacağını düşünmüyordum. Evet, şimdi asıl konuya geliyoruz. Ben 10 şu anda boşlukta. Hoba, bu ne demek şimdi? Bu şu demek dostum, yapımcının da kafası karışık. HBO Max eski Ben 10 serilerini sahiplendi. Cartoon Network ise Reboot'u sahiplendi. Arada bir tür bilinmezlik var. Kanıt için HBO Max sitesine girin, Ben 10 yazın ve tüm orijinal serileri görün. Asıl soru şu. Sizce bu kararı hangisi verecek? Bir tarafta Cartoon Network'ün eski yapımlarını sahiplenen HBO Max var. Bir tarafta dünyaca ünlü bir çizgi film kanalı var. Adventure Time'ın yeni serisini HBO Max yayınlayacak. Aynı şekilde Drama Adası da HBO Max'te olacak. Batman ise Cartoon Network'ün kendi kanalında olacak. Ama dostum, Ben 10'i yerleştiremiyoruz. Sanki herkes kendi serisini çıkarmak istiyor. Ortada bir karmaşa var. Yeni seri için 3 seçenek vardı. 1 Reboot'un devamı, 2 orijinalin devamı, 3 ise bambaşka bir evren. Ama her biri farklı bir şey söylüyor. HBO Max'in ve Cartoon Network'ün aralarında anlaşması gerekiyor. Ama yapımcının kendisi Reboot'un devamı mı gelecek sorusuna hayır diye cevap verdi. Orijinale de yakında değil demişti. Belki de üçü birden anlaşıp Ben 23 için bir seri yapacaklar. Çünkü dostlar, ortak nokta burası. Böyle olursa üçü de kendi platformunda yayınlayabiliyor. Diğer bir konu ise Duncan Rouleau'nun söylediği şu söz. They have some strong ideas. Türkçe karşılığı onların sağlam fikirleri var demek.
Burada onlar kim? Sadece Cartoon Network mi yoksa HBO Max'te mi dahil? Reboot'a hayır dendi, orijinal seriye de hayır dendi. O zaman yeni seriye bambaşka bir şey mi olacak? Evet, büyük bir ihtimalle. Bu bir kesişim serisi olabilir. Ve bu güçlü fikir sadece büyümüş olan Ben 10 Reboot kitlesini değil, yaşlı Ben 10 kitlesini de kendisine çekecektir. Man of Action klasik Ben 10'den devam etmek istemiyor. Çünkü daha fazla kazanmak istiyorlar. Reboot'tan kazandılar. Bu da kafaları çok karıştırıyor. Çünkü yeni bir reboot'a ihtiyaç yok. Yeni Ben 10 serisinin 2021'de gelmeyeceğine kesin gözle bakabilirsiniz. Bu yüzden 2022'ye odaklanmalıyız. Çünkü adamlar daha yeni başlamış yapmaya. Belki ileriki zamanlarda bir iki foto veya video sızdırılır da yorumlama yapabiliriz. Şahsen ben bu serinin çok sürprizi olacağını düşünüyorum. Yapımcının dediği bu güçlü fikir Ben 10 Reboot için olmayabilir. Çünkü Ben 10 Reboot güçlü bir fikir değil. Tüm ihtimallere değinelim isterseniz. Mini seri, bu gelmesi çok düşük olan ve büyük bir ihtimal 8-9 bölümden oluşacak bir seri. Kesişimlerle ilgili olabilir. Mesela Generator Rex'te filan. Ama çok ihtimal vermiyoruz. Paralel evren serisi olabilir ve bunu orijinale bağlayabilirler. Benim beklediğim böyle bir şey açıkçası. Daha gelişmiş bir reboot serisi. Yaş kitlesi artırılmış, daha fazla uzaylı ve karakter eklenmiş ve biraz da karamsarlık eklenmiş bir Ben 10 Reboot serisi gelebilir. Orijinal Ben 10'in devamı gelebilir ki büyük bir ihtimal HBO Max'te yayınlanır bu. Ayrıca tüm bölümleri birden pat diye yayınlanıverir çünkü HBO Max bu şekilde yapıyor. Alien Force ile klasik Ben 10 arasında 5 sene yaş farkı var. Bu farkı kapamak için bir Ben 10 serisi gelebilir ve gelirse büyük bir ihtimal geri besleme adlı uzaylıyı tekrar görürüz. Omniverse'den Ben 10.000 serisini atlayabilir ama bu bence çok düşük bir ihtimal. Bunun yerine Omniverse'ün devamını çıkarırlar ve Ben'in yaşı 18-19 filan olur. Ancak o zamana kadar mucize izleyin.
Bye.
Evet arkadaşlar, bugün Ben 10 hakkındaki tüm ihtimallere değindik. Tahminimce 1-2 ay içinde bu seri açıklanacak. Yeni haberlere anında ulaşmak için kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Siz de kendi düşüncelerinizi paylaşın. Umarız video kafanızı karıştırmıştır. Bir sonraki videoda görüşürüz.